Arçelik marka bulaşık makinesinin aç kapa butonu nasıl değiştirilir size bundan bahsedeceğim. Şöyle göstereyim. Şunu şöyle şu üst kısımdaki iki tanesini ve şunları sökerek şu paneli ayırabiliyoruz. Alttaki vidaları sökmüyoruz. Yani şunları sökmemize gerek yok. AN02 AR02 bulaşık makinesi anahtarı. Bu işlemi yapmadan önce bulaşık makinesi fişini çıkartın. Fişini çıkartamıyorsanız sigortaları indirin. Çünkü şurada enerji vardır. Çarpılmanızı istemem. Şöyle söktüğünüz gibi takın. Şöyle bir sağ sol yapıyoruz ve çıkartıyoruz. Yan yana koydunuz mu? Bakın şöyle biraz sağ sol çekerek soketi çıkartıyoruz. Şöyle şimdi biz de evet yerine oturtturduk. Şöyle bakın. Bulaşık makinesi aç kapa anahtarı bu kadar basit değişimi gerçekleşiyor.